Ben iyiler tarafında bir savaşçıyım. Ama adım sabıkalı, savaşçıyım. Savaşın iyisi yoktur ki savaşçı iyi kalsın dev aynasında, kötülerin karşısında. Anla kötü oluyorum bazen kötülük karşısında. İstanbul'da bir sahaf çarşısında okunmaya geç kalmış bir kitap. Aşkı zayıf çift edasında. Belki bugün kazandın ama mahkumsun kaybetmeye gerçek karşısında. Sen bir ciğer kedi sofrasında, ben bir kitap sahaflar çarşısında. Oku beni acı dolu hayat masalında. Hep de acı yok ya bu sofrada. Arada bir tatlı, ilk aşk tadında. Soru şu, sen o soruyu sorduran vicdanlı ya da humanist tarafın olmasaydı zaten sormazdın ki. Sevmek yürek ister. Hepsi bu. Bunun hızlısı yavaşı olmaz. Olmuştur ama kabullenmek yürek ister. Hepsi bu. Sürekli olarak nedenli sevildiğinin farkında olduğunu hissettirmek karşındakine kendini saklamaya yetmez. Senin o anda içten içe büyüttüğün sevginin derinliği gözlerinden yakalanır. Anda, o en masalsı anda. Eski zamanlarda kaldı. Kapı önlerinde bir saçak altında yağmurun ve yüreğimizdeki aşkın şiddetinden korunmak için beklerdik heyecanla. Şimdilerde telefon ekranlarının karşısında bekler olduk emek sarf etmeden ve bir yağmur damlası bile görmeden. E ıslanmayınca aşk da kuru kalıyor, bozkırda açan çiçek misali. Eskilerin deyimiyle öyle sırılsıklama aşık olmak sadece bir film repliği, sadece bir film repliği olarak kalıyor artık hayatımızda. Sanki o zamanlarda olurdu böylesi. Ortaokul, belki lise. O günlerde özenerek bakardı sevgiyle herkes bize. Çünkü masumiyetimizi sorgulamazdı kimse. İnsan olmak yeterdi o zamanlarda ikimize. Dedim ya, ben iyiler tarafında bir savaşçıyım. Ama adım sabıkalı, savaşçıyım. Savaşın iyisi yoktur ki savaşçı iyi kalsın dev aynasında, kötülerin karşısında. Anla kötü oluyorum bazen kötülük karşısında. İstanbul'da bir sahaf çarşısında okunmaya geç kalmış bir kitap. Aşkı zayıf çift edasında. Belki bugün kazandın ama mahkumsun kaybetmeye gerçek karşısında. Sen bir ciğer kedi sofrasında, ben bir kitap sahaflar çarşısında. Yani özetle hayatta hiçbir çalgı sesin önüne geçemez. Geçerse o şarkı olmaz.